T V Bolu nokta com,
Öncelikle e, Seben-Bolu yolunun e, altı kilometre ve on iki kilometre, toplamda yirmi kilometrelik olan kısmı iki bin yirmi itibariyle altı Haziran itibariyle ilk e, kazmanın vurulmasıyla yol çalışmalarına başladık. Ve bizi e, yol noktasında en fazla zorlayan kısım olan Bozyer Köyü ile Korucu Köyü arasındaki mevkinin çalışmasına başlandı. Bu yıl sonu itibariyle bitirilmesi planlanmakta. Geri kalan kısımda da Kızık Yaylası ile Gölcük arasındaki kısım tamamlanacak ve inşallah e, uzun zamandan beri büyük noktada büyük e, bir yol problemimiz vardı. Biz kendi e, görev süresi boyunca inşallah bunu tamamlayacağız ve geri kalan dönemde de e, Gölcük'le e, Bolu arasındaki mesafe yaklaşık on iki kilometre olan kısım ihale aşamasına getirecek ve inşallah insanlarımızın hizmetine sunulacak. Yolla beraber artık e, vatandaşımız, Bolu'daki insanımız, dışarıdaki insanımız Seben'e yarım saatlik bir mesafede, sürede ulaşabilecek. Bizim buralarda Seben Gölü'müz var. Ülkenin en büyük değerlerinden bir tanesi, belki az bilinen değerlerden bir tanesi. Diğeri Seben Kaya Evleri, çok az bilinen. Bu e, yol sorunun halledilmesiyle beraber hem e, ilçemizin turizm noktasında büyük bir ivme kazanacağına inanıyorum. Ayrı, aynı e, zamanda e, diğer bir noktada da e, devlet su işlerinin yapmış olduğu sulama projesi Haziran itibariyle ayıyla beraber müjdeli haberimiz bize verildi ve Haziran sonunda temel atma töreniyle inşallah e, biz ilk kazmayı vuracağız ve otuz dört bin dekar arazi, Seben'deki arazi sulanacak, kuru tarımdan sulu tarıma geçilmiş olacak ve biz daha önceden de söylediğimiz gibi Seben Bolu'nun Çukurova'sı diye nitelendiriyoruz ve bunu inşallah ispatlamış olacağız ve burada e, katma değeri olarak, ürün çeşitliliği olarak farklılaştırmalar e, noktasında da e, çalışmalarımız var. Abant İzzet Baysal Üniversitesi ile, Ziraat Fakültesi ile e, çalışmalarımız var. İnşallah bunu yakın dönemde e, hayata geçirip e, ülke ekonomisine büyük oranda katkı sağlayacağımıza inanıyorum.
T V Bolu nokta com.